Merhabalar. Gülnihal'le Mutluluğa Hazır Mısın? Başlıyor. Stüdyomuzda konuğumuz Şems Terlan. Hoş geldiniz Şems Bey. Nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız?
Şems Bey evrensel öğretiler uzmanı ve aynı zamanda enerji terapileri uzmanı.
Öğretiler ve enerji terapisi. Evet.
Sizden dinleyebilir miyiz Şems Bey? Neler yapıyorsunuz?
Evet, bu tanımla birlikte aslında çok soyut şeyler vurguladığımızın farkındayım.
Evet.
Yani evrensel öğretiler nedir? İşte enerji terapisi nedir?
Hı hı.
Bizim her gördüğümüz şeye inanma eğilimimiz var ya, gözle görülmeyen şeyler yok anlamına gelmiyor.
Evet. Evet.
Yani enerjiden bahsettik.
Hı hı.
Hatta bugün biraz konuşacağımız konu da sizin programın ismiyle çok bağlantılı seçmiştik.
Mutlulukla bağlantılı. Hı hı.
O dahi enerjiyle bağlantılı.
Evet. Evet.
Enerji bizim zaten özümüz enerji.
Hı hı.
Böyle baktığımız zaman bir şeyin gözle görülmüyor olması olmadığı anlamına gelmiyor.
Her şey enerjiye bağlı. Tabii.
Mesela yer çekimi görebiliyor muyuz?
Göremiyoruz ama var.
İnanmıyoruz diyebilir misiniz?
Evet.
O zaman uç havalarda.
Diyemeyiz.
Yani ona tabi, yani bazı şeylere tabiiz.
Hı hı.
O anlamda ben de kendime klasik kişisel gelişim söylemlerinin ötesinde bir şey bulmak istedim. Çünkü ben enerjilerle çalışıyorum.
Hı hı. Evet.
Şu bir araya gelmemizin sebebi bile bir enerji.
Evet. Daha önceden ruhlarımız bir yerde sözleşmişti enerjisel olarak.
Oo, ama ben bir şey konuşmuyorum. Siz işi zaten çözmüşsünüz.
Buyurun.
Örtüşen ruhlar.
Evet.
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 Tanışan ruhlar.
Evet.
O da enerji bedeniyle ilgili bir durum.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu şifa amaçlı kullanabilirsiniz. Yaşamı şekil vermek için insanların düştüğü zihin oyunlarını bertaraf etmek için kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Birçok amaçla kullanılabilir.